Selamlar, şu düdüklü meselesine son noktayı koyalım artık. Üç modeli de bir arada size gösterip anlatacağım. Önde gördüğünüz mavi noktalı giriş paketi yani giriş modeli. Herhangi bir programı, hiçbir şeyi yoktur. Yani pişme olduğu zaman, yani sadece kapağını kapatıyorsunuz o kadar. Vitek Cook modelidir. Diğerlerine göre de fiyat uygundur. Şöyle düşünün, en son söyleyeyim pişirme sürelerinin aradaki farkı. Tek elle kıpırdatmadan size göstermeye çalışacağım. Şimdi su kaynadığı zaman yani birinci programda kendi kendi bu böyle çıkıyor kaynamada. İkincisinde de şöyle çıkıyor tutamıyorum çok ağır çünkü kapak. Yani siz şuradaki e, çizgilerden bu yukarı doğru çıkacak ya suyun ısınma derecesiyle. Oradan kendiniz bir ya da ikinci program olduğunu tahmin e, ka, bileceksiniz Kolum çok ağrıdı tekrar yerine yerleştirdim. Yapamadım çünkü tek elle. Ee, o birinci ayar yukarı çıktığı zaman birinci program, ikinci çıktığı zaman ikinci program. Yani birincisinde daha kolay pişecek sebzeleriniz gibi. Ee, evet sebze yemekleri gibi daha kolay pişecek yemekler. İkinciler daha geç sürede ettir, tavuktur. Ama onların süresini siz kendiniz bakıp yine ayarlayacaksınız. Bir tane de şöyle yeşil Bakın modeli var. Bu da bu Ar Yıldız mağazaları için üretilen bir ürün. Daha doğrusu Ar Yıldız mağazalarında sadece şu anda satışı var. Fişler Alman markası, yurt dışından geliyor. de sadece Ar Yıldızdır. Satış hakkı sadece Ar Yıldız'a aittir. Ar Yıldız mağazaları gönderir. Bunun özelliği de şunla şu yeni çıkan ikisi de yeni çıkan modeldir. Tabanları aynıdır. Tabanlarını göstereyim. Tabanını ben size göstereyim. İlk mavi olan bu değil. Ha şimdi ben size mavi, yeşil, kırmızı diye falan gösteriyorum ya. Lütfen renklerini aldanmayın. Renklerinin hiçbir önemi yoktur. Bu fişlerle ilgili detaylı bilgiyi kanalımda anlattım. Videosu var. Orayı izleyin. Şimdi ben bu olanlar üzerinden size renk veriyorum. Yoksa herhangi bir özelliği yok renklerin tabanı daha da geliştirilmiş bir taban. Yıldız taban oldu. Yıldız taban olduğu için pişirme süresi daha da uzadı. Ha, aklınızda çok büyümesin. Uzadı dediğim pişirme süresi işte 2 ya da 3 dakika arası değişiyor. Ama tabii ki hani düdüklü dü dediğim hızlı pişirme olduğu için 3 dakika bence ya da 2 dakika az bir süre değil baktığınız zaman. Ama çok daha afaki bir şey değil. En son çıkan ürün budur. Premium serisi. Bir de Ed Edition serisi var. O şimdi burada yok. Yani ona bir de saat eklenmiş. Ama o şu an yok. Ben size bunlar üzerinden bilgi vereyim. Bu en son çıkan serisidir. Hatta şöyle görebilirsiniz. Almay yazıyor. Ee, bu ürün de yıldız taban. Bilginiz olsun. Yani tabanı geliştirilmiş ve biraz daha hızlı pişiren bir üründür. Fakat bunun avantajı Gördüğünüz gibi kulfu kısa ama demin gösterdiklerimin şu sap kısmı uzun. Onun için e, dolap içinde yerleştirmede size sıkıntı oluyor. Yani dolabı böyle yerleştirdi uz, uzunca genişlemesine pardon bir dolap olması lazım. Ama bunu geliştirmişler. Daha kısa yapıp daha böyle dolap içine ergonomik şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi şu bu 3 programlıdır. İlk gösterdiğim vardı ya. Onda hiç program yoktu. Tekrar teyit geçiyorum üstünden. Size şimdi diğer iki programlıyı da göstereceğim ama önce şunu bir göstereyim. Bu üç programlı. Şimdi en son çıkan modelin kapağını bize bu seçim anlatacak. 3 programlı. Evet 3 evet, programlı. Ben, tamam görün. Sen gelme açıyı ayarlayamıyorum bu Sebze türlerinde biri getireceksiniz. Tavuktur orta pişecek yiyeceklerde de 2'ye getiriyorsunuz. En zor yiyeceklerde de 3'e getiriyorsunuz. En zor dedi et. et haşlanması, haşlanma. zor olan evet. yiyecekler gibi. Evet. Bu arada çıkarmak için de şuradan çevirip en sona getiriyorsunuz. Basit bir şekilde bu evet. Yani içinde düdüklünün soğumasını beklemiyoruz. Evet. Buraya zaman yavaşça buradan bastırıyorsunuz. Zaten evet. otomatik kendi açılıyor. Tamam. Şimdi yukarı çıkartır mısın? Evet. Hani sebze türlerinde pişerken göreceksiniz içeride. zaten. Evet. Bunlar Geçmedin. çıkacak. Orta yiyeceklerde biraz sarı neydi sürtü. bu size atladım. Bu kolay yiyeceklerde. Tamam. Ye, sebze yemeye evet, gibi. Evet. Bu ikinci çizgide yeşil olan da normal yiyeceklerde böyle kırmızıya yakın gördüğünüzde tamam. zor yiyeceklerde şöyle olunca bitmiş oluyor. Bana. Evet. Zor yiyecek dediğimiz evet. et gibi evet. böyle haşlanması zor olan <gülüyor> yiyeceklerde. <gülüyor> Teşekkür ederim. Rica ederim. çok öpüyorum seni. Şimdi şu ürünün e, içinden şöyle bir sebze aparatı çıkıyor. Yani buharda pişirme aparatı çıkıyor. Ben evimde benim tefal var ve ben çok kullanıyorum bunu. Emin olun 2 dakika bile sürmüyor. Size bir pratiklik sağlıyor. Bunun başka bir numarası yok gördüğünüz gibi. Buharında beklemeniz gerekmiyor. Tak tak o düğme yani şuraya getirdiğiniz zaman çıkıyor buharı. Ama onu da göster anlatayım. Şu da Vita Comfort modeli. Yani bu iki programlıydı. Fakat artık Almanya'da bu üretim yok. Bilginiz olsun. Yani Türkiye'ye gelen üretim bu değil. Bunun yerine demin yeşil gösterdim ya. O geliyor. Artık iki programlı Vita Comfort yerine Türkiye'ye Almanya'dan giriş yapan şu model. Demin anlattığım vardı ya. Lütfen tekrar diyorum renklerine ne olursunuz takılmayın. Eğer bu üretim sadece bu renkli yapılırsa zaten bilirsiniz. Green serisidir ve içinde aparat vardır bu hem yıldız taban hem de içine sebze pişirme ile kolaylık olan demin söylediğim gibi e, aparatı var ama bunda bu giriş paketinde böyle bir aparat yok ve yıldız taban değil aradaki farkları söylüyorum inşallah anlatabiliyorum e, bunların bu serinin renklerine dediğim gibi asla göz önüne almayın ama tekrar diyorum bunda bu buharda pişirme aparatı yok